2026 Mercedes Maybach SL 680 monogram serisi, şehvetli Mercedes AMG SL 63'ün saç gövdesini koruyor ve onu yeni ön ve arka kaplamalar, Maybach ızgarası, krom süslemeler ve Maybach'a özgü 21 inç jantlarla süslüyor. 2026 Mercedes Maybach SL 680 monogram serisi lansman sırasında sadece iki renk kombinasyonuyla satışa sunulacak. Kırmızı ambiyans, metalik kırmızı ve beyaz ambiyans, parlak beyaz, her ikisi de siyah kaputlu. 2026 Mercedes Maybach SL 680, AMG SL 63'ün 577 beygirlik 4 litrelik çift turbo V8'ini, 9 ileri otomatik şanzımanını ve 4 tekerlekten çekiş sistemini koruyor. Şirket, 2026 Mercedes Maybach SL 680'in süspansiyonunun daha yumuşak bir sürüş için yeniden ayarlandığını, ses seviyesinin ise ilave ses yalıtımı ve yeni, daha sessiz bir egzoz sistemi ile düşürüldüğünü söylüyor. Mercedes Maybach SL 680'in standart kumaş üstü açılır tavanı, Louis Vuitton'un en ünlü el çantasındakinden farklı olmayan bir tasarımla düzinelerce Maybach logosuyla basılmıştır. Sadece iki renk şeması, metalik kırmızı boyanın Maybach tarafından kırmızı ambiyans olarak adlandırılır. Yanı sıra 2026 SL 680 parlak beyaz renkte doğal olarak beyaz ambiyans olarak adlandırılır, satışa sunulacak. Tüm SL 680'ler siyah bir kaputa sahiptir. Ancak burada gösterilen araçta olduğu gibi kaput kumaş üstü açılır tavanda standart olarak gelen Maybach logolarının aynı deseniyle özel olarak boyanabilir. 2026 Mercedes Maybach SL 680'in iç mekanının temel tasarımı AMG SL 63'ünkine benzer. Tüm SL 680 kabinleri beyaz nappa deri ile kaplanmıştır ve neredeyse her yüzey esnek derilerle kaplanmıştır. Portre tarzı orta dokunmatik ekran, Mercedes MB Yüksel Bilgi Eğlence Sistemini çalıştırır. 2026 Mercedes AMG SL 63'ün koltuk başlıklarına SL'nin Maybach versiyonu için daha fazla dolgu eklendi. Ayrıca özel bir Maybach deri tasarımına ve Mercedes'in Air Scarf'ına sahipler. Koltuk başlıklarının tabanındaki havalandırma delikleri, soğuk havalarda yukarıdan aşağıya sürüşler sırasında sizi sıcak tutmaya yardımcı olmak için boynunuza sıcak hava üfleyebiliyor. Aracın pek çok fonksiyonu ya orta ekrandan ya da üç kollu direksiyon üzerindeki dokunmaya duyarlı düğmelerden kontrol edilebiliyor.
Diğer Mercedes araçlarında bu dokunsal tekerlek anahtarlarının kullanımını zor bulduk. 2026 Mercedes Maybach SL 680 monogram serisi, iç mekana serpiştirilmiş birçok Maybach logosuyla birlikte dijital gösterge panelinde kendi grafiklerine sahip. SL 680'i daha sıradan Mercedes AMG SL'den biraz daha görsel olarak farklılaştırmak için Maybach, koltukların arkasında ince kaportalar içeren sert siyah bir tono kılıfı yarattı. Güneş battığında SL680'in yeni ızgarasındaki Maybach adı gelişinizi duyurmak için yanar. 2026 Mercedes Maybach SL 680'in kaputuna basılabilecek ince logo tasarımının bir görünümü. Standart kaput simsiyahken logolar denizi teması ekstra ücrete tabi. Ancak Maybach aracın satış tarihi yaklaşana kadar bunun ne kadar tutacağını söylemeyecek. Far yuvalarının içine küçük bir Maybach logosu gizlenmiştir. 680 SL'de yüzey desenine ihtiyaç duyulan her yerde tasarımcıların Maybach logosunun bir versiyonunu kullandığını görebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görmek istediğiniz modelleri yorumlarda belirtebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.